Ayhan abi seni merak etmiş. Telefonu da açmamışsın.
Duymadım.
Özür diledi galiba. Ama yetmedi. Zeynep, bak sen benim kardeşim gibisin. Senin üzülmeni hiç istemiyorum ben. Lütfen iyi düşün. Sen gerçekten affedemediğin için mi? Yoksa affetmenin doğru olmadığını düşündüğün için mi ona böyle davranıyorsun? Her zaman doğru yapmak zorunda değilsin. Bir kere de içinden geldiği gibi davran. Hem ben görüyorum. Sen ona bir şans daha vermek istiyorsun.
Ya yine kırılırsam?
Tekrar kırılırsan hayat dersin. Hayat sadece mutlu anlardan ibaret değil sonuçta, değil mi? Bazen de mutsuz olursun. Ay ayrıca şu halinden daha kötü olamazsın bence. Baksana bir saattir ağlıyorsun. Kendine ket vuracaksın diye perişan oldun. Hadi yürü kalk. Dondum burada. Yürü. Sana laf anlatacağım diye. Ay.
Tek bir sorumluluğun var. O da haftanın bir günü Kaan'ı okuldan almak. Onu bile beceremiyorsun.
Şimdi Nalan Hanım,
Sakın, sakın bir daha olmasın. Anlaşmamız falan biter. Bu evde seni tek kollayan benim. Ben de desteğimi çekerim, onu bil.
haklısınız. Özür dilerim. Bir daha olmayacak.
Tamam, kes.
Oğlum. Gel bakayım, çok özledim seni.
Sen beni unuttun mu almayı?
Evet unuttum. Öyle bir şey oldu oğlum. Özür dilerim ama telafi edeceğiz. Tamam mı? Sen de teşekkür ederim. Zahmet oldu.
Önemli değil.
Hadi gel bakalım, bak seni nereye götüreceğim şimdi.
Oley!
Oley mi? Nereden öğreniyorsun oğlum bunları? Gel bakalım benimle.
Yüzsüz herif.
Evet.
Hiç umut yok.
Bak ne kadar doğru bir kız olduğu tavlayamamandan belli.
Neyin peşindesin sen? Romantizm kovalayacak son kişisin. Neyin peşindesin?
Neyin peşindesin? Aynı soruyu ben sana soruyorum. Senin romantizmin falan benim umurumda değil. O Zeynep'i bir an evvel ikna et, sabrımın sonuna gelmekteyim. Öyle olmuyor mu olmuyor masallarıyla beni oyalamaya çalışıyorsanız da bil ki vaktiniz çok azaldı.
Efendim babaanne?
Onur evladım, bir yanıma geliver.
Geliyorum. Tamam. Babaanne.
Gel evladım. Gel otur bakalım. Anlat.
Neyi anlatayım babaanne?
Ben her şeyin farkındayım. Bir sorunun var. Günlerdir halin hal değil. Zeynep'le ilgili olduğu da belli. Anlat.
Babaanne, ben Zeynep'i çok kırdım.
Neden?
Neden?
Madem biliyorsun neden kırdın diyorum.
Bilmiyorum.
Peki niye üzülüyorsun bu kadar o zaman? Barışsan ne, barışmasan ne? Sen bu kızla gönül eğlendirmiyor musun ki?
Galiba artık zamanı geldi. Ben evlenmek istiyorum babaanne.
Oh! Nihayet be oğlum. Çok şükür evladım. Aa, madem ciddisin sana yardım edeceğim.
Nasıl olacakmış o?
Önce niyetinin ciddi olduğuna, oyun oynamadığına inandırmamız gerek onu. Sen hiç merak etme. Benim çok güzel bir planım var.
Peki.
Oh.
Sen gittikten sonra yanıma geldi. Vallahi perişan olmuş çocuk. Benden yardım istedi. Yani yalan mı? Yapmadığı kalmadı. Bir daha mı düşünsen acaba?
Bilmiyorum ki. Kafam karma karışık. Onu affetmeyi çok istiyorum aslında ama söylediklerinde ciddi mi yoksa benimle oyun mu oynuyor anlamıyorum.
Hadi afiyet olsun.
Ne yapıyorsun baba ya? Niye götürüyorsun tabağımı?
Yemiyorsun ki 2 saattir oynayıp duruyorsun.
Aa, ne oluyor size be ikinize birden?
Hiç.
Hiç.
Ben bir çay suyu koyayım da içelim. Hadi.
Ay çok güzel oldu şöyle sıcak sıcak.
Efendim?
Tamam Zümrüt Hanım. Planı başlatabilirsiniz.
Tamam Ayhan Bey.
Hürmetler Zümrüt Hanım. Hürmetler. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Hoş bulduk.
Aa,
Gel bakalım kızım.
alayım efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Buyurun, buyurun. Aa.
Merhabalar.
Şunu şöyle ben bunu içeri bırakayım, sen onları mutfağa bırak. Hoş geldin.
Hoş bulduk Zeynep.
Buyurun.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Eviniz de ne güzelmiş. Sıcak, samimi.
Evet. Biraz küçük ama bize yetiyor işte.
Babacığım.
Heh, sağ ol kızım.
Sen de biliyordun değil mi gerçeklerini?
Vallahi bilmiyordum ben böyle olacağını. Babam bana böyle anlatmadı.
Siz nasılsınız Ümit Hanımcığım?
Çok teşekkür ederim, iyiyim.
Güzel, güzel.
Efendim böyle apar topar geldik ama kusura bakmayın. Biz biraz tez canlı insanlarız.
Yok, estağfurullah.
Lafı da fazla uzatmayalım. Sebebi ziyaretimiz malum.
O zaman verdik gitti. Ha?
Yuh. Babacığım kadın bir cümlesini bitirseydin ne yapıyorsun?
Ya kızım zaten vermeyecek miydik? Onun için gelmediler mi? <laughs>
E zaten ne diyeceğimiz belli. Kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Evet.
Evet ama Zeynep kızıma da sormak gerekir. Zeynep'ciğim, gelinim olmak ister misin?
Zeynep.
Benimle evlenir misin?
Ne düşünüyorsun kızım? Söylemedin. Gelinim olmak, Onur'la evlenmek istiyor musun?
Yani
Zeynepciğim.
Yani evet ama...
Ha, tamam, hayırlı olsun. Tamam, evet.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman. O zaman yüzükleri takalım.
Ya kızım, koş tepsiyi falan getir hadi. Makas, kurdele.
Tamam babacığım.
Getirdin mi yüzükleri?
Getirdim.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Zeynepciğim. Hadi bakalım. Çok mutlu olun inşallah. Allah tamamını erdirsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, gel seni de öpeyim hadi.
Çok yaşa kızım.
Hayırlı olsun.
Çekiyorum. Gülümseyin.
Tamam.
O zaman çay içmek ister misiniz? Ben sormayı unuttum.
İçeriz kızım, içeriz tabii.
Onur, sen de bana yardım eder misin lütfen?
Tabii.
Hadi.
Zeynep. Emrivaki gibi oldu. Farkındayım. Biliyorum kızgınsın.
Konuşmamız lazım.
Tamam. Konuşalım.
Burada olmaz. Baş başa konuşmamız lazım. Yarın boş musun? Buluşalım.
Yarın mı? Yarın olmaz Zeynep. Yarın yurt dışından misafirlerim gelecek. İmkansız.
Bu da işin kadar önemli ya.
Biliyorum Zeynep. Farkındayım. Tamam yarın imkansız ama sonraki gün arayacağım seni. Söz. Konuşacağız Zeynep. Baş başa. Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam.
Çayları koyalım hadi.
Anlatacak mısın artık mutfakta ne konuştuğunu Zeynep? Meraktan öldüm çünkü ben.
Ne konuşacağız canım? Bu kalabalıkta bir şey konuşmadık.
Aynen Zeynep. Adama çay doldurmayı mı öğrettin?
Hayır canım, buluşalım dedim. İşte buluşup baş başa konuşalım dedim.
Ne konuşacaksın ki? Ne oldu yine? Niye düştü o suratın?
Bilmiyorum ya. Yani anlayamıyorum niye bu kadar acele ediyoruz? Neyin telaşı bu mesela yani?
Bence babam yüzünden. Aklını kaybetmiş gibi davrandı bütün gece, görmedin mi? Yüzüğü neredeyse kendi parmağına takacaktı. Hayır, oldu bittiye getiriyor, anladın mı? Bir duralım, bir bakalım, bir düşünelim falan demiyor ki. Bütün gece dünürüm de dünürüm, dünürüm de dünürüm dedi durdu ya. Ben neyden korkuyorum biliyor musun? Kadını arayıp da sıkıştırmasından. Çünkü babam. Beklenir yani.
Vallahi olabilir. Yani o kadar heyecanlı ki bu evlenme meselesine beklerim şu anda babamdan yani.
Babam heyecanlı da sen... Ya sen bu adama aşık mısın değil misin Zeynep?
Aşk ne demek ben bilmiyorum ki. Sadece böyle onu gördüğüm zaman kalbime bir şey oluyor biliyor musun? Böyle yerinden çıkacakmış gibi atmaya başlıyor. Sonra onun gözlerine baktığım zaman kendi gözlerimi görüyorum sanki. O kadar güzel bir his ki Berna. Sanki dünyadaki her şey mümkünmüş gibi.
E tamam işte yani bu anlattığın şey bayağı aşk bence. Ne güzel. Ama bir sorun var. Ve o sorun aşkın önüne geçiyor değil mi? Ne oluyor?
Korkuyorum. Bir tarafım bana sürekli kapılma Zeynep diyor. Bir tarafım başka bir şey söylüyor. Sonuçta daha önce beni kırdı Onur. Yine aynısını yapacak diye çok korkuyorum.
Güvenemiyorum ona.
Haklısın. Ama bunun garantisini kimse veremez ki. Anı yaşa. Madem aşıksın tadını çıkar işte. Ha baktın kalbini kırıyor, keseriz biletini.
Evlendikten sonra keseceğiz herhalde. Bu gidişle evleneceğiz farkındaysan.
Doğru söylüyorsun. Öyle bir küçük sorunumuz var bizim.
Bak. Kocaman.
Hayrola damat bey? <laughs> Daha ilk günden pişman mı oldun yoksa?
Neden pişman olayım Alara?
Bana bak. Sen doğru kıza evlilik teklifi ettiğine emin misin? Yani biz doğru eve gittik değil mi? <laughs> Gülsene, komik değil mi? Senin Ahu'yla aranda bir şey yok muydu? Yalnız Ahu, ay annemi deli etmek için müthiş bir hamle olurdu. Nasıl bakıyor kadına ya? Yani resmen nefret ediyor kızdan.
Alara sen nereden çıkartıyorsun bunları?
Hadi Onur ya, hadi yani tamam. Kabul ediyorum bazen aranızdan ayrılıyorum. Ama yani <laughs> ben de bu evde yaşıyorum ve çocuk değilim. Olan biten her şeyi de görüyorum. Yani her şeyin de çok da farkındayım.
Yapma ya.
Hı.
Öyle mi?
Hı hı.
Ya anlat ben de farkına varayım. Neler oluyormuş bu evde?
Bak şimdi. Annem şaşırtıcı bir şekilde çok mutlu. Yani <laughs> normalde Nalan Beyoğlu gibi bir kadın, Zeynep gibi bir kızın yani şu kapıdan içeri girmesine dahi izin vermezdi. Bunu sen de ben de çok iyi biliyoruz değil mi? Bu konuda hemfikiriz yani. Bence annem bu evliliği babaannemin hisselerini senin üzerine geçirmesi için bir fırsat olarak görüyor. Ve maalesef seni de burada feda ediyor kardeşim. Çok üzgünüm ama benim burada aklıma yine başka bir şey geliyor. O da şu ki sen annemin asla babaannemi kandırmasına izin vermezsin. O zaman geriye tek bir şey kalıyor. Annem senin bir açığını yakaladı <laughs> ve sana şantaj yapıyor. Vallahi aklıma başka da hiçbir şey gelmiyor. Bu kadar uzun uzun da anlattım. Bence mantıklı şeyler de söyledim. Ama sıra sende. Seni dinliyorum.
Alara, Zeynep hem benim için hem ailemiz için çok doğru bir gelin adayı. Ayrıca ben Zeynep'i çok beğeniyorum.
Sadece beğeniyorsun değil mi? Yani hiç sanmıyorum ama hadi diyelim ki öyle olsun. O zaman senin burada şu an bu ateşin başındaki bu halini açıklayan tek bir şey var canım. Sen Zeynep'in sonunun eski karın gibi olmasından korkuyorsun.
Alara, Zeynep Buket gibi biri değil. Böyle bir şey olmayacak. Annem Zeynep'e yaklaşamayacak. Bu sefer buna izin vermem. Anlıyor musun beni?
Öyle bir şey yapamazsın. Onu annemden koruyamazsın. Hadi diyelim ki başardın. Kendinden nasıl koruyacaksın ablacığım? Hı? Sen annemle aynı topraktansın. Bunu kabul et artık. Hadi otur bakalım şimdi biraz da bunu düşün.
Düşünüyorum. Aklımdan hiç çıkmıyor ki.